Aa bak.
Aa, benimle kayar mısın Burcu?
Seve seve.
Hadi. Aa! Şu anda dünyanın en mutlu erkeği benimdir herhalde.
Ben de çok mutluyum eleman. Seninle o kadar çok eğleniyorum ki. Hadi bir daha deneyelim.
<laughs> Hadi.
Gözünüzü dört açın. O Memnun denen herifi ilk gördüğüm yerde öldüreceğim. Hı.
Patron, o seni gördüğü zaman zaten kalpten gidecek.
Son gördüğü ben olacağım. O herifin önce gözlerini oyacağım.
Abi biraz da biz oyarız öyle değil mi?
Hı. Sonra da yavaş yavaş derisini yüzeceğim. Sonra bağırsaklarını deşip ciğerini sökeceğim. Daha sonra da kıtır kıtır kesip ince ince doğrayacağım. En sonunda da köpeklere atacağım leşini. Onlara yedireceğim.
Abi ben yesem.
Sus lan salak!
Beynime vurma abi ya.
Hı, hı.
Abi şu çıtır senin kız kardeşin değil mi?
Ulan kulaklarım yanlış duymadıysa sen o en güzel yumruklarıma layık ağzınla benim kız kardeşime çıtır mı dedin lan ha?
Dur vurma abi lan.
Ha? Hı?
Baksana kardeşini kaydırıyorlar. Ah, abi.
Evet abi. Kucağına oturtmuş. Hem de bizim Memnun'un oğlu bu herif.
Ulan bana bakın. Bana yalan söyleyeni o yarı... Allah!
O kadar mutluyum ki her an ölebilirim Burcu.
Ulan! Ulan şimdi ben seni öldürmez miyim lan?
Ben de seninle çok mutluyum eleman. Bu mutluluk hiç bitmese keşke.
Merak etme, bizi hiçbir güç ayıramaz Burcu. <laughs>
Abi!
Abi!
Ayrılın lan! Burcu sen çekil aradan. Seninle sonra konuşacağım. Bu herife gelince sen de son duanı et bakalım.
Allah belanızı versin.
Kesin şunun yolunu çabuk!
Abi dur!
Çekil git şuna esasname! Ulan sen benim kardeşimi nasıl kaydırırsın lan? Kim sana izin verdi lan?
Abi yapma!
Bırak ulan kolumu. Tüh! Anam! Ulan! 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 Allah! Ulan bekleyin lan! Topunuzu tek kurşunla kurşuna dizeceğim ulan! Bekleyin lan! Ulan! Ulan kız kardeşimi yedirir miyim lan ben sana he?
Dur abi, dur, ben Alper'im, ben Alper.
Hı? Nereye gitti lan o bücür?
Kaçtı abi.
Nasıl kaçırırsınız lan?
Abi sen kaçırdın.
Ulan! Ulan ben niye kaçırayım? Nasıl kaçırırım ulan?
Sen manyak mısın be? Ne istiyorsun arkadaşımdan?
O zibidi senin arkadaşın mıydı? Şimdi seni de alırım ayağımın altına ha!
Hiçbir şey yapamazsın. Niye öyle hayvan gibi davranıyorsun?
Abi sana hayvan dedi, dövelim mi?
Çek lan nereden? Kız kardeşimi elleşmeyin. Onu ben hallederim.
Bırak kolumu be! Salak kabadayı.
Sus lan! O herifi nereden tanıyorsun sen bakayım?
Arkadaşım dedik ya.
İyi de nereden arkadaşın oluyor? Yerini söyle gidip öldüreceğim o deyyusu.
Defol başımdan. Sana hesap verecek değilim.
Sen önüne gelen her erkekle kaydırakta kayar mısın kız?
Ne olmuş yani, kaymak yasak mı?
Karışma lan!
Abi, abla çok kaymak istiyorsa ben kaydırabilirim.
Benimle kaysın abi. Ben çok iyi kayarım.
Kesin lan! Bir daha ağzınızı açarsanız sinirimi sizden çıkartırım ona göre. Sana gelince, evet Burcu Hanım, bir daha seni o herifle görmeyeceğim.
Sen bana karışamazsın.
Abi, abla seninle ne biçim konuşuyor ya? İstersen ben şöyle tutayım şu arkasından döv.
Çekil lan, çekil, çekil! Kız sen de yürü, doğru eve gidiyoruz. O herifin yanına bir daha yaklaşmayacaksın. Cenazesine bile gitmeyeceksin. Fazla ömrü kalmadı zaten.
Senin gibi abi Türk filmlerinde bile yok.
Yürü lan, uza hadi uza. Siz de gidin o herifi arayın. Bulursanız zarar vermeden bana getirin. Ben kendi ellerimle öldürmek istiyorum. Hadi lan sen de doğru eve hadi.